Veritas'la hayal bile edemeyeceğimiz bir ROI gördük. 1'e 60 oranına ulaştık. Söylediğimiz zaman bile açıkçası çok inandırıcı gelmeyebilir ama bunu gördüğümüz dönemler oldu.
Lafaba.com'un tüm sürecini biz bugün baktığımızda ilk başladığımız dönemlerde bizim maksimum 100-150 kargolara çıktığımız dönemleri de hatırlıyoruz. Biz bugün ortalama 1000-1200 kargolara geldik. Merhabalar, ben Muharrem Erdem, Faba Tekstil Ar-Ge ve İnovasyon Müdürüyüm.
Merhaba, ben Kazım Çavuş, Lafaba E-Ticaret Müdürüyüm.
Faba Tekstil hikayesi 2008 yılında başladı. 2008 yılından beri toptan satış ve tekstil üreticisiyiz. Bunun yanında 30'dan fazla ülkeye, farklı bölgelerde dünyaya ihracat yapıyoruz. Ancak 2008'den sonra geldiğimiz bugüne kadar 2016 yılında bizim e-ticaret serüveni başladı. E-ticaret dikeyinde de bayan dış giyim, son zamanlarda abiye dikeyinde satışlarımız devam ediyor.
Veritas'la 2020 yılından beri çalışıyoruz. Daha önce birkaç dijital pazarlama ajansıyla çalışmalarımız oldu ama istediğimiz verimi alamamıştık. Hatta en son düşündüğümüz şey sadece pazar yerlerinden mi satış yapsak gibi bir planımız vardı. Ama Veritas'la tanıştığımızda yani kendi e-ticaret sitemizden de güzel işler yapabileceğimize bizi inandırdılar. Bizim bulunduğumuz kategoride, yani tekstil kategorisinde de tecrübeli olmaları bizim Veritas'ı tercih etmemizde çok büyük bir etkendi. Çalışmaya başladığımızdan beri de birlikte çok güzel işler yaptık. Bizi her konuda desteklediler. Doğru reklam yatırımlarını, doğru bütçeleri bu konuda bizi yönlendirmeleri bizim için çok önemliydi. Çalışmaya başladıktan çok kısa süre sonra güzel ROI'ler yakalamaya başladık o tarafta. Hatta Veritas'la hayal bile edemeyeceğimiz bir ROI gördük. 1'e 60 oranına ulaştık. Yani bu söylediğimiz zaman bile açıkçası çok inandırıcı gelmeyebilir ama bunu gördüğümüz dönemler oldu.
Aslında Veritas'la çalışmamızın önemli noktalarından bir tanesi de öncelikle geniş bir kadroları, genç ve dinamik kadroların olması, alanında uzman olmaları çok önemliydi. Bize bunu hissettirdiler. Biz de tabii bunu hissettiğimiz andan itibaren doğru planlamalar, doğru analizler yapabildik. Bize bunların hepsi satış olarak geri döndü. Lafaba.com öyle bir yere geldi ki biz bugün ortalama 1000-1200 kargolara geldik.
Veritas'ı diğer ajanslardan ayıran en büyük fark çok kolay iletişim kuruyor olmamız. Çok hızlı aksiyon alıyorlar isteklerimize karşılık. Veritas'la çalışmaya başladığımızdan beri reklam tarafında, yani dijital pazarlama tarafında çok rahatız. Onlara çok güveniyoruz ve bu işi tamamen onlara bıraktık.
Üç kelimeyle Veritas bizim için güven, ROI ve rahatlık.
2016 yılında başlayan serüvende ilk birkaç yılımız aslında teknoloji yatırımları ve altyapı yatırımlarıyla geçti. Daha sonrasında da daha çok satış odaklı bir döneme girdik. Son birkaç yıldır da satışları daha nasıl arttırabiliriz? Bunun mücadelesini veriyoruz aslında.
Faba Tekstil'in asıl odaklandığı nokta çalışan kadın, kadın dış giyim ürünleriydi. Bugün geldiğimiz noktada da Faba Tekstil olarak hem offline hem online satış kanallarının tamamını kullanmaya çalışan, dünya trendlerini takip eden, renkleri, yeni gelişen olayların hepsinde önceden yer alabilmeyi sağlamak için de Ar-Ge ve İnovasyon Departmanı'nı kurduk.
E-ticarete ilk başladığımız dönemde her şey aslında çok manuel ilerliyordu. Daha sonrasında yaptığımız bu teknoloji yatırımlarıyla biz bu kısmı bayağı hızlandırdık.
İlk başladığımız zamanlarda günde 10 kargoyu, 20 kargoyu çıkarırken bile ciddi sıkıntılar yaşıyorduk. Fatura süreçleri vesaire bizi çok yoruyordu ama şu an gelmiş olduğumuz noktada günlük 5000 kargoyu çok daha az personelle çıkarabiliyoruz. Lafaba.com'da son 2 yıldır abiye üzerine yoğunlaşıyoruz. Bu tarafta da bir başarı yakaladığımızı düşünüyorum. Ama buradaki bu başarıyı yakalamamızın en büyük sebeplerinden biri kaliteye çok önem veriyoruz. Kaliteyi uygun fiyata müşterilere ulaştırmaya çalışıyoruz. Her gelen abiyeyi teker teker inceliyoruz. Müşterilere sorunsuz bir abiye gitmesi için yani çok uğraşıyoruz. Ürünlerde kaliteye önem verdiğimiz kadar çekimlerimize de çok özen gösteriyoruz. Müşterilerin doğru ürünü görmesi, doğru renkleri görmesi bizim için çok önemli. Bizim bu başarımızın sırrı aslında bir ekip çalışmasından geçiyor. Burada fotoğraf çekimlerinin önemi çok büyük, kalite kontrollerinin önemi çok büyük. Tüm müşteri yorumlarını dikkate alıyoruz, onları teker teker okuyoruz. Yaptığımız hataları düzeltmeye çalışıyoruz. Müşteriden gelen feedbacklere çok önem veriyoruz. Bu doğrultuda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Eksik yönlerimizi görmeye çalışıyoruz ve bunların hepsiyle ilgili bir aksiyon almaya çalışıyoruz. Yurt içinde zaten belli bir satış hacmini yakaladık. Şu andaki en büyük hedefimiz de e-ihracat tarafımızı geliştirmek. Bu alanda şu an çalışmalar yapıyoruz.
Bizim 2016'dan bugüne kadar olan hikayemizde ilk odaklandığımız nokta yurt içinde gerekli noktalara, gerekli hedeflerimize yetişmekti. Bugün geldiğimiz nokta aslında şu anda e-ihracat ve yurt dışı pazarlarına ülkemizden ulaşabilmek. Bu konuda en azından alt yapımızı oluşturmuş olmamız bize bunu 1-0 önde başlattı. Doğru partnerlerle, doğru pazar hedef kitle seçimleriyle, pazar araştırmalarıyla şu anda orada da bir ivme kazandık. Bu bize ayrıca bir motivasyon sağladı. E-ihracat, eticaret, tüm bu ekosistemin bugün geldiği noktayı tamamını düşündüğümüz zaman düne kadar ülkemizin tekstil sektöründeki firmaların bundan önce offline şekilde birebir müşteriyle muhatap olacak şekilde gelen müşterileri, turistleri karşılamak şekilde olan ticaretin aslında dönüştüğünü düşünüyorum. Biz yaptığımız altyapı teknolojik yatırımların bugün meyvesini en çok bu alanda alıyoruz. Çünkü bugün müşteri buraya gelmeden bile bizden aldığı ürünün kalitesiyle önden yapmış olduğu tüm alışverişlerde bizim onlara algı olarak deneyimlettiğimiz her şeyi bundan sonra daha hızlı ilettiğini görüyoruz. Biz bunun faydasını çok gördük. Öngördüğümüz süreler belki yeni açıldığımız pazarlar, Avrupa pazarı olsun, Balkanlar olsun, belki işte Türkiye Cumhuriyetleri, Orta Doğu. Bunların hepsine bizim öngördüğümüz süreler bir sene, 1,5 sene gibiydi. Ar-Ge'lerini yaparken bile. Ama operasyon başladığı andan itibaren biz bunu gördük ki eticaret aslında internetin bu yeni geldiği nokta, biz 1-1,5 ayda Almanya'daki pazara ulaşmış olduk. Orada hacimlerimiz hedeflediğimizin belki 1-1,5 ayda bir senede geleceğimiz yerlere geldi. Bunu tadını alan firmalara bizim önerimiz şu olur. 3 sene 5 sene hedeflerin dışında teknolojiye ve günün trendlerine ne kadar hızlı adapte olursanız kendi tahmin edebileceğiniz gücünüzün 10 katı hızla aslında ilerliyorsunuz. Tabii ki doğru ticaret, tabii ki güvenilir hizmet. Bunlar sizin altyapınız. En önemli mihenk taşınız. Dengeniz burada kuruluyor. Ama gün geçtikçe bunun önemini artık insanlar da biz de firmalarda en çok aldığımız geri dönüşler burada oldu. Çünkü sistem artık işlediği sürece sizin sadece ürünü ne kadar kaliteli ilettiğiniz, müşteri hizmetlerinizin ne kadar anlık tepkilere hepsine karşılık verebiliyor olması ve günün gerekliliklerini yerine getiriyor olmanız olacak.